Avrupa'nın da Rus gazına yeni yaptırım planları ve keza yine petrol tarafında da yaptırımlarda e, bulunduğunu söyleyebiliriz. E, burada jeopolitik faktörler enerji emtialarında yukarı yönlü fiyatlamayı devam ettirecek gibi gözüküyor haber akışlarına ve makroekonomik veri akışlarına baktığımızda. E, haber akışlarında keza küresel piyasalarda A B D enflasyon verisine odaklanıldığına dair haber akışını görüyoruz. Bu tarafta dezenflasyon sürecine dair endişelerin artması bekleniyor bu veriyle birlikte. Yani enflasyondaki geri çekilme ivmesinin kaybedildiği görülmesi ve e, enflasyondaki artış riskiyle birlikte Fed'in faiz indirimlerinden ziyade faiz arttırımı veya faizlerde durma, e, bekle gör politikasına geçme gibi beklentileri enflasyondaki artış görüntüsü sağlayacaktır. Geçtiğimiz hafta Cuma günü istihdam verisiyle e, bu beklenti piyasada canlanmıştı ve etkilerini fiyatlamalarda gördük. Bugün enflasyon verisiyle baskı devam mı edecek yoksa rahatlayan bir enflasyon görüntüsüyle piyasa yukarı yönlü mü fiyatlayacak? Bunu takip ediyor olacağız. Fiyatlamalara bakacak olursak daha net göreceğiz. Dolar endeksi tarafında yüz dokuz seviyesi altına sarktık. yüz sekiz bölgesine doğru geri çekiliyoruz. Bu tarafta yüz sekiz yüz yedi elli bölgesine kadar geri çekilmeler teknik disiplinde normal karşılanır. Ee, ancak piyasa içinde bir nefes alma alanı sağlar. Keza burada enflasyon verisinin bugün beklentilerin altında artış göstermesi veya geri çekilmesi gerekir ki böyle bir hareketliliğin gözlemlenmesi için e, temel anlamda eğer enflasyon beklentiye paralel veya beklenti üzeri artış gösterir ise dolar endeksinin güçlü kalmaya devam etmesi en azından yüz sekiz altı kapanış gerçekleştirmediği sürece güçlü kalmaya devam etmesi teknik anlamda da hedeflenebilir. Euro dolar tarafına bakacak olursak bir sıfır üç seviyelerinde bir sıfır üç ellilere doğru bir toparlanma eğilimi içerisinde. Burada dolar endeksinin gevşemesi, üretici fiyat endeksinin geçtiğimiz gün iyi gelmesi etken oldu. Bugün enflasyon verisinde A B D için risk işgal eden bir görüntü oluşur ise dolar endeksindeki toparlanmalarla euro dolar tarafında yine bir sıfır üç bölgelerinden satıcılı bir seyirle bir sıfır iki yirmi bir sıfır bir seviyelerine doğru baskı devam edebilir. G B P U S D tarafına baktığımızda bir yirmi üç üzeri kapanış haftalıkta gözlemlenmediği sürece aşağıda bir yirmi ve bir on sekiz elli seviyeleri takip ediyor olacağız. U S D J P Y tarafında Japonya için Japonya Merkez Bankası Başkanı'nın e, faiz arttırım sinyali söz konusu. Bu tarafta kesinleşmiş bir şekilde faiz arttırımına gideceklerine dair bir beklenti Japonya için oluştu. Japonya'daki faiz arttırımının gerçekleştirilmesi Japonya'nın da yukarı yönlü hareketleri baskılayarak yeniden yüz elli beş elli yüz elli iki yirmi bölgesine doğru bir baskı oluşturabilir. Ancak market genelinde iştah düşürecek mi? Bunu e, söylemek güç. Önümüzdeki hafta beklenen Japonya faiz indirimi aynı zamanda Trump'ın da görevi devralma sürecine denk gelecektir ve bu süreçte fiyatlamalarda sadece Japonya'nın risk iştahını e, şu andan görmek güç olacaktır. Önümüzdeki hafta daha net göreceğiz. Alman endeksi tarafına bakacak olursak endekslerde yirmi bin üç yüz seviyesinde pozitif tarafta kalmaya devam eden bir Alman endeksi var. Burada A B D enflasyonu sonrası yarın Almanya enflasyon, Cuma Euro bölgesi enflasyon verilerini takip ediyor olacağız. Akabinde enflasyon verileriyle birlikte E C B'nin iki bin yirmi beş genelinde izleyeceği yola dair önemli sinyaller oluşacaktır ve fiyatlamaya da yön belirleyici etkisi olacaktır. Şu anda tepe seviye yirmi bin beş yüz yirmi bin yedi yüz seviyelerine doğru toparlanma eğiliminde olan D A X'ta Almanya ve Euro bölgesi için enflasyonda artış gözlemlenir ise tepe noktalar yeniden satıcılı bölge olarak görülebilir piyasa genelinde. Nasdaq tarafına bakacak olursak yirmi bin sekiz yüz bölgesinde fiyatlanan bir görüntü. E, bu tarafta aşağı yönlü baskı devam ediyor. Bir önceki tepe noktamız olan güçlü destek bölgesi yirmi bin sekiz yüz altı iğne uçları bıraktık hafta başından bu yana. Bugünle birlikte yirmi bin sekiz yüzün altında kalıcılığı sağlayacak mıyız yoksa yeniden üzerine toparlayacak mıyız? Enflasyon verisi bize bunu gösteriyor olacak. yirmi bin sekiz yüz altı enflasyonda artış gerçekleşmesiyle yirmi bir haftalık ortalama yirmi bin beş yüz ve altında on dokuz bin sekiz yüze kadar bir alan aşağı yönlü takip edilebilir. Eğer enflasyonda beklentileri karşılayamayan bir artış, beklentilerin altında kalan bir artış gözlemlenir ise yirmi bin sekiz yüzleri yirmi bir bin iki yüz otuz seviyeleri de takip edilebilir. A B D endeksleri Nasdaq'ta. Dow Jones tarafına bakacak olursak kırk iki bin bölgesinden yeniden destek buldu. Burada kırk iki bin altı yüz seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Bugün enflasyon verisiyle yeniden bir kırk iki bin bölgesinde sert geri çekilme gözlemlenebilir. Eğer beklentileri karşılayamaz, beklentilerin altında bir artış gerçekleşir ise yukarı yönlü hareketlilik kırk üç bin dört yüz seviyelerine doğru devamlılık gösterebilir. Dow Jones tarafında S and P beş yüz içinde pozitif bir, e, görüntü oluştuğunu söyleyebiliriz bugün için. E, bugün de özellikle bu hafta bankacılıkta yayınlanan bilanço raporlarında pozitif beklentide A B D endekslerini bir miktar güçlü tutmaya desteklediğini söyleyebiliriz. Ancak bugünkü enflasyon verisi yön belirleyici etkiye sahip olacaktır. S and P beş yüz tarafında da beş bin sekiz yüz kırk seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde altı bin otuz altı bin yüz seviyelerini hedeflediğimiz S and P beş yüzde bugün veriyle birlikte beş bin altı yüz altmış altında haftalık kapanış gözlemlenmedikçe pozitif tarafta kalmaya A B D S and P beş yüz hisse piyasasının pozitif tarafta kalmaya devam ettiğini göre-, görebiliriz. beş bin altı yüz altmış seviyesi altı kapanış görmediğimiz sürece, e, veriyle birlikte bu bölgeye sert geri çekilmeler gözlemlenebilir veya diğer ürünlerde bahsettiğimiz gibi verinin, e, beklentilerin altında bir artış göstermesi sonucu yukarı yönlü altı bin otuz seviyelerine doğru toparlanmaları da takip edebiliriz. Emtia tarafına bakacak olursak değerli metal ons altın güçlü kalmaya devam ediyor. iki bin altı yüz doksan seviyesindeyiz. Burada iki bin yedi yüz yirmi iki bin sekiz yüz tepede takip ettiğimiz direnç noktaları, Geri çekilmelerde iki bin altı yüz otuz desteği bizim için kritik. iki bin altı yüz otuz iki bin altı yüz bölgesinin altında kapanış görmedikçe altının görece daha pozitif tarafta kaldığını görüyoruz. Bu tarafta bugünkü enflasyon verisi yeniden yön belirleyici olacaktır. E, enflasyon verisindeki artışla birlikte hem Fed'in faizleri de yüksek tutmaya devam edeceği görüntüsü e, altın tarafını baskılarken aynı zamanda Trump'ın gelmesiyle dolar endeksinde güç kazanacağına dair regülasyonlarla dair bir beklenti olması e, dolar endeksinin yeniden güçlenmesi altın tarafını baskılayacaktır. Burada jeopolitik riskler e, altını güçlü tutmaya yeterli olacak mı? Bunu takip ediyor olacağız. Veriyle birlikte yedi yüz yirmi üzerine kalıcılık sağlayamadığımız sürece iki bin altı yüz otuza geri çekilmeler takip edilebilir. Altında kapanış görmediğimiz sürece iki bin altı yüz bölgesi yeniden alıcılı bölge olarak piyasada görülerek yukarı yön takip edilebilir. Görece daha yatay, belli seviyeler altında kapanış görmedikçe yukarı yönlü ivmenin korunması ons altın için majör beklentimiz. Gümüş tarafına bakacak olursak otuz kırk seviyesinde fiyatlanıyoruz. otuz seksen önemli bir direnç bölgesi. yirmi bir haftalık ortalamanın da bulunduğu otuz, otuz seksen seviyesi üzeri haftalıkta bir kapanış gerçekleştirmeyi başarabilirsek gümüş için e, umutlar yeniden yeşillenecek diyebiliriz. Bu tarafta yukarı yönlü otuz bir elli otuz iki otuz seviyelerine doğru toparlanmaları takip edebileceğiz. Önemli eşik aşılır ise şu an için baskılanan bir gümüş görüntüsü var. Enflasyon verisiyle birlikte baskı daha da derinleşebilir. yirmi dokuz ve yirmi sekiz seksen seviyelerine geri çekilmelerse yeniden yatayda alıcılı bölge olarak, dip bölge olarak değerlendirilebilir. Altında kapanış haftalıkta gerçekleşmediği sürece eğer altında yirmi sekiz seksenin altında bir kapanış görürsek senaryo gümüş için de değişecektir. Petrol tarafına bakacak olursak petrol için yetmiş sekiz dolar seviyelerine yakın fiyatlama devam ediyor. Bugün stok verilerinde eksi üç nokta beş milyon varillik A B D'de negatiflik veri beklentilere paralel gerçekleşir ise seksen bölgesine doğru toparlanmaların stok verileriyle birlikte petrol tarafında da devam etmesi beklenir. yetmiş beş eşiği önemli direnç bölgesini aştı ve trend kırılımını gerçekleştirdi. seksen üzeri kapanış gerçekleştirir ise düşüş trendinin sonlandığı ve yeni bir yükseliş trend ivmesinin başladığını teknik disiplinde söyleyebileceğiz. Şu an için seksen yirmi bizim için önemli bir direnç bölgesi. Stok verileriyle buralara kadar yükselişler görsek de bu bölge üzeri kapanış görmedikçe yeniden kar realizasyonu olarak değerlendirilebilecek önemli bir direnç bölgesi olduğunu hatırlatmakta fayda var. Natgaz'a bakacak olursak burada da dört yirmi seviyesine yakınız. Yukarı yönlü dört elli beş bölgesini takip etmeye devam edeceğiz. üç otuz altı kapanış görmediğimiz sürece orta uzun vade pozitif kalmaya devam edecek. Emtialardan yine Natgaz'da önemli bir fırsat sunuyor. Herkese güzel bir gün diliyorum. Sayfayı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarından bizi takipte kalmayı unutmayın.